Merhabalar, bugün sizlerle beraber hmm, P E S yirmi iki F T S oynuyoruz. Kariyer yapacağız, gerçekten böyle güzel bir şekilde saracağını çok güzel düşünüyorum. T F F ikinci ligden başlayabiliriz de. Ben T F F üçüncü lig diyorum arkadaşlar. Buradan başlayalım yavaş yavaş ilerleye ilerleye. Süper Lig'e buradan üç, iki, bakın üç, iki, bir ve Süper Lig. Başaracağız. Başaracağız. Lan ne oldu? İkisine de tıkladım. Heh. Yapacağız. Şimdiki hmm, neyi alalım üçüncü ligden? T F F üçüncü lig değil mi? Başka yok zaten, evet. Van Belediye Uşak, Elazığ Spor, Düzce, Avşit. Bak. Tarsus İdman Yurdu alalım mı ya? İyi gibi bu takım biraz. Tarsus İdman Yurdu. Yani bütçe olarak da iyi. Kadro olarak veya Van Belediyespor. Bu da iyi. Vallahi bana bakılırsa şimdi de. Şöyle bakalım hızlı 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 hızlı. Bugün ligimizde ilk maçımızı atacağız. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Veya bir tanesini atarız, bir tanesi bile ederiz. Tarsus mu Van mı arkadaşlar? Tarsus mu Van mı? Ya bence Tarsus da iyi gibi ama. Derince Spor, Düzce Spor, Mani. Buca Spor yapalım ya biz. Buca Spor'u tanıyanlar vardır belki. Buca Spor'la bu işe başlarsak. Evet, Buca Spor iyi. Buca Spor güzel. Evet. Şöyle bakalım, tamam. Evet, hoş geldin Kerem. Bu kulübe kalsın, yeniden hayırlı olsun, tamam. Evet, Van'la oynayacağız. Oo, hafta dokuzuncu haftadayız. Hmm, ligimize hemen bakmak istiyorum. Lig tablosu. on sekiz kişi var. Beşinciyiz, bayağı iyi, on beş puan. Çok güzel. Ziraat Türkiye basında Muğla Spor'la oynayacağız. O zaman ilk maçımızı hızlıca yaparım böyle ligimizde güzel bir şekilde. Burak Sürmeli sakat. Serkan Sefil gir onun yerine oğlum. Şöyle bir bakalım. Belki şunlar. Evet bak, stoperi koymuş. Gördün mü bak. Mesela şu da stoper değildir belki. Evet bak. Oo, abi çok stoper var. Bu nasıl bir takım ya? Yok, bu forvetmiş. Tamam. Tamam, artık böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Van Belediyespor'a karşı oynuyoruz. Ee, rakibimiz ligde kaçıncı? <clears throat> Rakibimiz ligde birinci. Evet. Keşke Van. Neyse. Neyse, moral bozmak yok. Buca Spor'un rengi tabii ki de budur. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İlk maçımızı atalım.
Kashima Stadyum. Hmm, bunu ayarlarız ayarlarız birlikte. Evet, şimdilik düdük çaldı ve maç başladı. Gürses, Gökses, Gö Göksel, Gürses'e verdi. Gürses aşağı doğru verdi. Sefil. Sefil orada alamadı, müdahaleyi koydular. <clears throat> Bastı oradan Gürses. Uy, rakip çok iyi. Sefil orada Kurt. Kunt. Kunt basalım. Gürses. Gürses aldı. Tek başına kaleye doğru. Bir aşırtma denedi. Kaleci tutuyor. Kaleci gerçekten iyiymiş. Birazcık pasta oynamamız gerekti, doğru. Yanımda yorumcumuz Ahmet Yusuf var. Kunt. Kunt aldı oradan aşağı doğru Gürses. Kunt tek başına çok süratli bir şekilde ilerliyor. Kanatlardan foul. Hocam şuradan şöyle bir ortayı açabilirsen. Ah be Çevik, ah be Çevik. Zeki Çevik. Ben sporcunun demiş. Kaleci açıl. Kale açıl, kale açıl, kale açıl, kale açıl. Rodriguez attı. Üzücü, çok üzücü. Dakika on beş, Bucaspor Vanspor'a bir sıfır yeniliyor. Gördüğünüz gibi ufak bir top kaybı bizi nelere mal etti görebiliyorsunuz. Kont. Neyse ki beraberliği yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Sefil yapma oğlum bunu işte ya. Doruk kapat onu, adamsın Doruk. Ver kaleye, ver ver Aktaş ver. Ataş, Ataş yapma şunları, yapma ya. Heh, çok iyi, uzaklaştır. Kunt orada müdahaleyi girdi ama girdi. At, Abay. Abay bu sefer öbür kanatlardan deniyor. Göksel'e doğru. Bomboş. Tek başına. Ne yapıyorsun Göksel ya? Vursana oğlum direkt. Ulan Göksel. Ver Sefil ver. Az farkla gidiyor. Ne olur ilk, ilk kariyerimizin ilk maçında yenilgi almayalım ya. Ne olur be. Bir güzel başlayalım kariyere. Veya kötü başlayıp güzel de bitirebiliriz. Doğru ama. Abi Gürses offside. Çıldıracağım. Deplasmandayız zaten. O ayrı bir üzücü. Deplasmanda yeniliyoruz ya. Kendi evimizde yenilmiyoruz hiç çoktan iyi. Franco kapat orayı. Abi Çelik ne yapıyorsun ya? Heh. Aydın verdi, Aydın Göksel'e doğru. Benim bu takıma inancım sonsuz. Göksel hep şöyle hareketler yapıyor ama anlamıyorum ya. Vallahi billahi. İnşallah videolarımız izlenir. Kariyer videoları çekeceğiz. Daha bir sürü videolar gelecek kanalımıza. Clash Royale falan filan. Zaten biz e, e, kanal üç kişiye ait. üç kişi beraber videolar atacağız.
üç kişiyle beraber bu kanalı büyütmeye çalışacağız. İnşallah siz de bize destek olursunuz. Derken az farkla Göksel yapma be şunları. Daha ilk yarı bitmedi hocam. Aydın'a doğru. Aydın orada tek başına hiçbir şey yapabileceğini düşünmüyorum ama. Hocam, hocam bak. Benim adımı düşürüyorsun orada, hiçbir şey yok. Sonra bizim dokunuyor, foulluyorsun ya. Vallahi çıldıracağız ya. Vallahi billahi var ya, çıldıracağım ha. Ama bu maçı size vermeyeceğiz. Gürses. kırk beş artı bir. Sefil'e doğru. Hocam bitir hoca, bitir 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 ilk yarıyı bitir bitir. Buradan dönmez daha. Buradan hayatta dönmez. Yok, bitir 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 bitir. Şimdi bitirir topası attım onu da. Hocam son bir şans. Gol gol gol. Hocam gol ya. Gol hocam ya. Bak nereye offside, nereye? Gördüm, değil offside'da değil. Offside demiş, pardon. Dakikamız iyi gösteriyor. Daha ilk yarı bile bitmedi. Evet, hadi bakalım, inşallah alabiliriz bu maçı burada. Hop şöyle pasımızı verdik. Hoppala cukkala. Evet arkadaşlar. Geldim, birazcık maç uzadı. Biraz uzun sürüyor çünkü burada videoda zaman fazla olmaması için sizin için de baş yaptım. Dakika seksen üç, iki bir yeniliyoruz. Bir tane attım, bir tane yedim. İşte bu. İşte bu, sizden tek beklentilerim bunlardı. Bunu da yaptınız benim için. Göksel ikinci golü de atıyor. İkisini de bu attı. Gerçekten güzel, piyasası parlayacak bir oyuncu. Hadi bakalım, buradan da bir üç iki yapabilirsek çok çok mutlu olabilirim. Şu kariyeri bir geliştirelim. <sighs> Bak. Suarez attı. Dakika seksen dokuz. Atarsam bir puan gelecek hiç yoktan. Hadi. Hadi. Aslanım. Aslanım işte bu. Göksel hat-trick piyasanın değerini patlattı ya. Canım benim. Canını yerim ben senin. Adamsın. Göksel maç sonu tüm takıma baklava armağan edeceğim. Söz veriyorum. Çok iyisin sen. Adamsın. Evet, gördüğünüz gibi bakın. on altıda yedik. altmış ikide yedik. iki sıfırdı. iki sıfırdan bakın seksen iki, seksen, seksen dokuz. Çok iyi arkadaşlar. Çok çok iyi bizim için bu. Gördüğünüz gibi böyle attık, pastık, kastık, şunlar değil. Evet, piyasa değerimiz bakın şu üstteki para şu an geçerli bütçe değil. Biz onu kullanmıyoruz. Biz alttakini kullanıyoruz. O oyun içi kullanılmıyor.
Evet, gördüğünüz gibi bakalım hemen şöyle. Ligde yükselmiş miyiz? Hala beşinciyiz. Bir fark yok. Ama olsun. Olsun. Yine güzel. Düşmedik de azalmadık da. Kaldık şu an. Bakın stabiliz. on altı puan. Birinci on dokuz puan. Yetişebiliriz. Van Spor dördüncülüğe düştü. Bak bizim sayemizde, gördünüz mü? Neyse arkadaşlar. Şimdi bir maçı da simüle edelim mi? Hadi bir maçı simüle edelim hadi. Bir şansımız varsa atarız. Yenmişiz. Üçüncüyüz. Aslanlarım benim. Serkan Gürses teşekkürler oğlum. Evet arkadaşlar, burada videomuzun hmm, ilk videomuzun kim? Kunt sakatlanmış, tamam. Elazığ ile oynayacağız. Transfer sezonu kapalı zaten. Bu videomuzun da böyle sonuna gelelim. Güzeldi bence. Hmm, bir sonraki fikstür maçlarımızda görüşmek üzere. Bay bay.